Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyi hobiler dilerim hepinize. Ee, bu part iki videomuz arkadaşlar. Önceki videomuzda bildiğiniz gibi akvaryumu temizlemiştik. Temizlemeye başlamıştık. Ee, zamanım olmadığı için ertesi güne sarkıtmak zorunda kaldım. Ee, çünkü bitki paketlemesi falan yapacaktım. Zamanım çok fazla yoktu. Biraz da yoğundum. Ee, şimdi bu önceki videodan da hatırladığınız gibi ben bu bitki kalıntılarını, yaprak kalıntılarını falan temizledim. Ee, şimdi zemindeki tortuları, pislikleri almaya çalışacağım. Dip çekimi pompasıyla. Hemen şöyle başlayayım. Çünkü bitki dikerken, yani dikmiyorum ama akvaryuma bırakırken zemin bayağı bir oynuyor. Oynatıyoruz. Tozlar, tortular or- ortaya çıkmış oluyor. Bu arada ramşon salyangozlar da geliyor, e, su çekimine ama onları tabii alacağım. Atmayacağım arkadaşlar. Tekrar akvaryumun içine koyacağım. Gördüğünüz gibi zemin bayağı bir pislenmiş arkadaşlar. İşte bunun sonucunda da e, yosunlaşma oluyor çok fazla. Ama tabii benim akvaryumda ramşon salyangoz olduğu için ve düzenli su değişimi yaptığım için e, çok fazla yosun problemi olmuyor. Hatta hiç olmuyor diyebilirim. Bu ramşonların da dışkıları var arkadaşlar. E, zeminde görebiliyorsunuzdur belki. Bu kalkan, kalkan e, tortuların çoğu ramşonların dışkıları. Çünkü balık olmadığı için akvaryumda e, balık dışkısı yok. E, şu duyduğumuz sesi bütün hobicilerin sevdiğini düşünüyorum. Şu akvaryumun e, suyu azaldıktan sonra e, filtreden akan suyun sesini bütün hobicilerin sevdiğini düşünüyorum.
Gördüğünüz gibi bayağı bir e, tortu ve pislik temizledim arkadaşlar. Akvaryumun suyu yarı yarıya indi hemen hemen. Dediğim gibi ben bu ramşonları atmıyorum arkadaşlar. E, şu an dip çekimiyle birlikte geldi bayağı bir ramşon salyangoz ama onları ayıracağım birazdan. Tekrar akvaryuma atacağım. Atmayacağım. Çünkü bayağı faydalılar arkadaşlar yosun temizliğinde. Evet, bir kova su doldu. Ben şu suyu döküp hemen geleyim arkadaşlar. Evet, kovayı boşaltıp geldim. Ee, şu an geri kalan dip çekimini yapacağım. Ee, ramşonları da kurtardım arkadaşlar. Ama tabii şimdi biraz daha yakalanacak dip çekimine ramşonlarımız. Onları da kurtaracağım. Tekrar akvaryuma atacağım. Arkadaşlar ben suyun hepsini tamamen boşaltacağım. Çünkü akvaryumumda canlı yok ramşondan başka. Ramşonların da evvelki videoda söylediğim gibi suya karşı bir hassasiyeti pek yok. O yüzden tamamını değiştiriyorum ama siz siz olun. Balık olan tanklarınızda tamamen suyu değiştirmeyin. Temizlik yaparken kumu kaldırıp yıkayıp tekrar koyup işte suyu tamamen değiştirmeyin. Çünkü biyolojik dengeyi öldürmüş olursunuz. Her şey sil baştan yeni başlamış olur. Ee, bu da tabii sizin sürecinizi uzatır. Sanırım bu kadar yeter arkadaşlar. Su değişimi. Aslında tamamını alacaktım ama çok da fazla vaktinizi almayayım. Çünkü suyu doldurup bitkileri e, akvaryuma koyacağım. O, o süreci de sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bitkileri akvaryuma alacağım. Şu ramşonları da kurtarayım şuradan. Büyüklüğüne bakar mısınız? Bayağı bir büyük.
Şimdi öncelikle önceki videoda akvaryumdan çıkardığımda sizlere göstermiştim rozafelyalarımız. Bakın. Gerçekten çok formdalar şu an. Ben bunları buketledim. Ee, Akvaryum Bitki Dünyası Facebook sayfamda e, ilanını koyacağım bunların. Oradan da bakabilirsiniz. İlk önce şu şekilde bırakalım zemine bitkilerimizi. Bunu zemin bitkisi olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, yalnız yayılması için e, ışığınızın güçlü olması gerekebilir. Onu da söyleyeyim. E, şimdi bodur güllerimiz de var. Onları da koymak istiyorum buraya. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ben dikim yapmıyorum arkadaşlar. Ee, önceki videoda da söylediğim gibi uçlarına, alt kısımlarına, yani köke yakın kısımlarına ağırlık bağlıyorum. Kurşun plaka, süngere sarıyorum. O şekilde bırakıyorum akvaryuma. Şöyle kamerayı biraz düzeltebilirsem. Evet. Şimdi bakopalarımız var. Onları koyacağım. Gördüğünüz gibi. Bakopa monnieri. Onları da böyle bu şekilde bırakıyorum. Evet, ışığımız da sanırım yanıp sönmeye başladı. Ee, bu ışık beni bayağı bir uğraştıracak arkadaşlar. Ya dediğim gibi power L E D yapmayı düşünüyorum ama kalitelisini ve gerçeğini bulmak zor gerçekten. Evet, pogostemonlarımız ve sesifloralarımız var. Bunları da arka kısmı koyuyorum şu şekilde. Bunlar şimdi taze suyu görünce zaten bir fotosentez başlayacak arkadaşlar. Ama tabii gübreleme yaptıktan sonra da devamı olacak fotosentezin. Normalde su değişimi yaptığınızda fotosentez görebilirsiniz akvaryumda ama onun devamlılığı yoktur. Devamlılığı olması için gübreleme yapmanız gerekir. Işığınızın iyi olması gerekir. E, bu ışık şu an arızalı. Yarısından azı çalışmıyor. Ama kaliteli bir ışık. O yüzden sorun olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir erodoğumuz vardı gördüğünüz gibi bir buçuk iki santimde bunu diktiğimde şu an altı yedi santim var arkadaşlar. Arkaya bırakıyorum buraya.
Proserpinaca palustrislerimiz var. Bunlar da adaptasyondan sonra bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da arkaya bırakıyorum. Anubiasları buraya koymayacağım arkadaşlar. Diğer Japon akvaryumuna koyacağım. Yani Japon plati canlı doğuran karma akvaryumum var. Diğer videolarımda da görmüştünüz. Ona koyacağım anubiasları. Önceki evvelsi günkü videomu izleyip bana geri dönüş yapan arkadaşlar var. Bir soru sormuşlar. Ben de ona hemen cevap vereceğim. Bu anubiaslar hakkında soru sormuşlar arkadaşlar. Yapraklar neden sarı sarıya dönmüş şeklinde e, sorular vardı. Şu şekilde cevap vereyim arkadaşlar. Bu anubiasın türü gold, yani golden. Ee, özelliği yapraklarının sarıya dönmesi. Yani bu anubias türünün özelliği bu arkadaşlar. Uzun vadede e, adaptasyonlardan sonra yapraklar sarıya dönüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bitkileri yerleştirdim akvaryuma arkadaşlar. Suyu, suyunu da dolduracağım şu an. Hemen ben e, su doldurmak için gerekli teçhizatı çekeyim buraya. Evet arkadaşlar, ben gerekli teçhizatı çektim. Gördüğünüz gibi odanın ortasından e, banyodan buraya hortum çektim. E, bu tabi hanımlarımızın, eşlerimizin görmek istemediği bir durum. E, ama o yönde ben biraz şanslıyım. Eşim gerçekten bitkili akvaryumları benden daha çok seviyor, meraklı diyebilirim. İnşallah sizin eşleriniz, hanımlarınız da akvaryumları seviyordur. Çünkü bu gerçekten büyük bir sorun. Ee, siz akvaryum yapmak istiyorsunuz, eşiniz evde akvaryum istemiyor. Ee, yayıntı olarak, fazlalık olarak görebiliyor akvaryumu, malzemelerinizi. O yüzden inşallah eşleriniz de akvaryum seviyordur diye düşünüyorum. Suyumuz yavaş yavaş doluyor. Kamerayı biraz yukarı çevireyim. Şu şekilde. Evet, ışığımız yanıp sönmeye başladı. Herhalde bugün yarın tamamen sönecek. Ee, aslında Power L E D düşünüyorum ama e, internetteki yorumlar, arkadaşlarım bana geri dönüşleri benim biraz kafamı karıştırdı. Tekrar acaba S M D L E D elli altı otuz L E D mi yapsam diye düşünüyorum. Kararsız kaldım şu anda. E, çünkü gerçekten Çin'den, yurt dışından gelme ürünler satılıyor ülkemizde Power L E D olarak. E, ne kadar güvenilebilir bilmiyorum. E, belki de S M D kırk on dört karışımı bir ışıklandırma yapabilirim. Yani S M D elli altı otuz, S M D kırk on dört karışımı bir ışıklandırma yapabilirim arkadaşlar. İsterseniz ben şu suyu tamamen doldurayım, devam edelim.
Arkadaşlar akvaryumu tamamen doldurdum. E, bitkileri de gördüğünüz gibi yerleştirdik zaten. E, şu an fazla vaktim olmadığı için suyun durulmasını beklemeyeceğim. E, gübrelemeyi yapacağım ben hemen. E, şu şekilde on beş milim potasyum veriyorum. Şöyle sizin de gördüğünüz üzere. E, iki mil demir vereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu gübreleri kullanmadan önce mutlaka çalkalayın. Elementlerin birbirine karışması için. Normalde iki mil vermemiz gerekiyor. Ben buna iki buçuk mil vereceğim. Çünkü bunda canlı yok. Ee, akvaryumlarınızda canlı olduğu zaman gübrenin dozunu kaçırmayın arkadaşlar. Ee, yine iki mil, hatta üç mil fosfat veriyorum arkadaşlar şu şekilde. Demiri zaten vermiştik. Potasyumu verdik. Şimdi azotu vereceğim. Mutlaka bu şekilde çalkalayın arkadaşlar gübreleri. Şu şekilde üç mil de azot veriyorum. Bunu hepsini birlikte de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, ama şu an canlı olmadığı için biraz rahat davranıyorum. Tabii canlı varsa akvaryumlarınızda günlere bölerseniz çok daha sağlıklı olur. Hem verim açısından hem de e, canlıların sağlığı açısından. Akvaryumumuzun temizliği bitti arkadaşlar. E, sizlerle de paylaşmak istedim bu süreci. E, önceki videoma ek olarak bunu da e, şimdi yükleyeceğim hemen. Bu videoyu da editleyip sizlere yükleyeceğim. E, zamanım olmadığı için tek bir videoda, videoya sığdıramadım. Hepinize çok teşekkür ediyorum sabrınız için, e, videomu iz-, izlediğiniz için, e, beğendiğiniz için, olumlu geri dönüşleriniz için. E, hepinize iyi hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. E, beni Akvaryum Bitki Dünyası Facebook grubundan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.